doksan sekiz alınca ağlayan bir tiptim ben.
Hadi canım.
Ve yani hep hırslı oldum hayatımda. Derslerim iyiydi ama ya okul sevmem yani. O sevilecek bir tarafı yok yani.
Anladım.
Böyle akademik alanda bir şeyler öğrenmeliyim ben gibi bir, bir şeyim yoktu yani.
Bir meslek öğrenip yapma taraftarı olanlardan mıydın acaba?
Ya aslında şimdi geri dönüp baktığım zaman bir basketbola yeteneğim vardı. Bir de hani oyunculuğu bir deneyim diye başladım ben. Ee, yeteneğim üzerinden galiba bir şeyler yapmak istedim.
Yapabildiğin şeyi öğrenip yapmak istedin tabii.
E, evet, aynen öyle.
Okulda buna hemen izin vermiyor. Çok haklısın aslında. Ailenden ayrılıp Darüşşafaka'ya transfer oluyorsun.
Evet, doğru.
Doğru değil mi? Sonra altyapıda takım kaptanı oluyorsun.
Doğru.
O da doğru.
Evet.
Peki e, kaptanlık yaparken bir böyle bir başka türlü bir şey oluyor mu? Daha koordine edici, toparlayıcı falan, takımın gerçekten lideri gibi bir halin oluyor mu? Olmuş muydu ya da?
O yüzden zaten kaptanlık veriliyor.
Aa, okey, tamam.
Ee, şey, <laughs> yani şey demek istedim.
Tamam, tamam, tamam.
Ee, yo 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 yo.
Tamam, çok özür dilerim. Anladım, tamam. Yo yo, tabii.
Ya ben...
Yoda'ya konuş.
<laughs>
<laughs> Evet.
ee, ya ben takımın en iyi oyuncusu değildim, en skorer oyuncusu değildim ama başka vasıflarım vardı. İşte liderlik vasfı gibi herkesin sevdiği bir isimdim.
Hı hı.
Ee, bir şekilde birleştirebiliyordum insanları bir amaç uğruna. Ee, koçun güvendiği bir isimdim. Dolayısıyla da beni uygun gördüler. Yani büyüklerimle oynarken bile bu sefer kaptan yardımcısıydım. Yani hani ona rağmen öyle bir şey bende hep, hep gördüler anladığım kadarıyla kulüpte.
Hmm. Bu peki hayatın bir yerine yansımış bir şey mi? Hayatında da öyle bir toparlayıcı halin var mıdır senin?
Nefret ediyorum şu anda. Yani hiç belki de o yıllardan sonra e, bir daha sorumluluk almak istemiyorum.
Ha, <laughs> bana ne ya?
Ya tabii canım ya, bana tenis falan oynasaydım keşke yani tek başıma.
<laughs>
Ee, yok.
<laughs> Peki on yedi yaşını en buhranlı dönemin olarak tarif ediyorsun.
Evet.
Ee, yani ne oldu ki o kadar buhrana girdin?
E, çünkü kulüp içerisinde bazı şeyler yaşadım.
Ha.
E, onlarla alakalı işte on dört yaşında ben geldim, ailem beni bırakmak istemedi aslında ve o zaman o kulüp içerisinde yaşadığım şeyleri de e, aileme söyleyemedim. Bir şeye girdim.
Hmm.
Bunu ben karar verdim ve bununla ben mücadele edeceğim gibi bir şeye girdim. Yani bazı haksızlıklar, bir şey. Bu kulüple alakalı bir şey değil, o zamanki yönetici insanlarla alakalı bir şey.
Hı hı.
Darüşşafaka'yı çok seviyorum. Ee, ama en büyük travmalarımı oradaki yaşadığım insanlarla yaşadım hayatımda. Ama tecrübe oldu, insanları tanımak üzerine. Şimdi geri dönüp baktığım zaman e, çok öğrendiğim şey oldu yani.
Yani tabii ki e, neler yaşandığını çok merak ediyoruz. E, ama bir, bir yandan da e, anlamış gibiyim de. Haksızlık falan dediğin için.
Ee, yani evet, evet. Bir de, bir de ben duygusaldım yani. Şimdiki aklım olsa geri gitsem biraz daha belki profesyonel düşünürdüm yani. O hep duygusallık hep vardı.
on yedi yaşında be, Allah, evinde de değilsin yani.
O, hatta on dörtte işte on, evet evet sporcu evinde kalıyorsun dört kişiyle beraber vesaire vesaire. Daha zor şartlarda yaşayan insanlar da var şu an tabii ki de.
Tabii tabii, yok hayır, o buhrana girmen için ne yaşadığını olabilir yani.
Ha evet evet. O, aynen aynen aynen.
Peki.
Oralar onlardan dolayı yani.